Biz anlaştığımız gibi, tamam mı?
Tamam.
İpek'e karpuz şakası yapacağız. Konuştuğumuz gibi. Şimdi bakalım İpek ne yapıyor? Nerede acaba? Odasında mı? Oyun mu oynuyor? Ne yapıyor? Resim mi yapıyor? Sen bir gidip bir baksana.
Tamam.
Hadi git bir bak bakayım.
Tamam.
Ondan sonra ona karpuz şakası beraber, tamam mı?
Tamam.
Hadi.
Ah.
Burada burada gel. İpek. Ne yapıyorsun?
Resim çiziyorum.
Aa, çok güzel yapmışsın. Çok güzel. Resim mi çiziyorsun?
Evet. Yıldız yapmış baba, baksana.
Bakayım.
Yıldız yapmadım. Yıldızlar yapmış buraya, kalpler yapmış.
Aa, yıldız yapmayı öğretmiş ablan sana. Geçen gün öğretiyordu.
Evet.
Bir yap bakalım bir yıldızı.
Öğrenmiş baba. Hadi yap bakalım İpek. Evet. Allah olmadı gibi ama.
Aa, yaptı. Aferin sana işte yıldız. İpek, ablan sana bir şey söyleyecekti.
Evet.
Ne diyeceksin ablası?
İpek, babamın canı çok karpuz istemiş. Gidelim de bari babaya karpuz getirelim değil mi? Hadi gel. Yesin bak yıldız. Tamam hadi gel. Kalemini de heh, tamam. Hadi gel.
Of be! Karpuz mu getirdiniz bana? Canım da çok istemişti Melis. Ne kadar güzel bir karpuz bu. İpek, beraber karpuz mu getirdiniz bana? Tamam, onu o zaman şöyle güzel bir şekilde bir yerde keselim. Tamam mı? Çünkü kesmeden olmaz. Bir keselim onu. Ondan sonra da bir tadına bakalım. İnşallah güzel çıkar ya. İnşallah güzel çıkar. Dur bakalım. Evet evet, o güzel olur. Onu getirebilirsin. Onu getirebilirsin.
İpek tutamıyorum.
Üstüne koyabilirsin. İpek yardım et. Yardım et.
Ben ya İpek. Aa, yarıldı bu.
Aa, aa.
Bu ne ya? Ne oldu ya?
Aa. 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 İpek. İçinden bonibon çıktı.
İyi mi?
Yiyebilirsin, karpuzun içinden bonibon çıktı İpek.
Oh.
Aa!
Aa!
<laughs> Evet ya. İpek. Nasıl, beğendin mi?
İyi. Bu kirli ya, ben elledim bunu.
Ya bir şey olmaz. Islak diye birazcık boyaları çıkmış.
Rengi gitti. <laughs>
Önemli değil. Baksana, karpuzun içinden şekerler dökülüyor. Ah! Bak, bunun içine geldi hepsi.
Baba karpuz da rengarenk oldu.
Yiyebilirsin. Rengarenk karpuz oldu. Şuraya bakın. <laughs> İpek, beğendin mi şakamızı? Ablayla sana şakamızdı bu bizim. Güzel miymiş? Bonibonlu karpuz şakası. <laughs> Hey, hadi çocuklar, bonibonlarımızı yiyelim o zaman.
<laughs>
Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Videolar.
Görüşürüz.
Yeah.